Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam küçük bir eril dişil meditasyonu yapacağız. Hepiniz sırtınız arkaya yaslansın. Gözleriniz kapalı. Yatay pozisyonda olmayalım. Uyuma riski çok oluyor. Rahat bir şekilde durun. Derin bir nefes alın. Nefes verin. Nefes alın. Nefes verin. Kendinizi lütfen sesime doğru serbestçe bırakın. Tüm günün yaşadığınız her türlü olumlu olumsuz olayları geride bırakın. Derin bir nefes al, omuzların gevşesin. Derin bir nefes al, tüm sırtın gevşesin. Boynun, yüzün gevşesin, rahatlasın. Şimdi içimizdeki eril enerjiyi, içimizdeki dişil enerjiyi keşfetmek için küçük bir meditasyon yapacağız. Bu bir farkındalık çalışması olacak. İçimizdeki erili, yani animayı ve animusu nasıl görüyoruz, nasıl fark ediyoruz? Bu niyetle içimizdeki eril ve dişili görmek, farkına varmak ve hatta mümkünse şifalandırmak için niyetimizi şimdiden yapalım. Kendinizi en doğal halinizle, en istediğiniz şekilde şimdi çimenlik bir alanda görün. İçinizdeki eril ve dişil parçayla tanışmak üzere ufak bir bilinçaltı yolculuğuna çıkacağız hep beraber. Kendiniz çok ama çok güzel bir çimenlik alandasınız. Etrafınızda çeşitli böcekler, kuşlar, çimenler, çiçekler, belki papatyalar, belki gelincikler. Çevrenizde güzel ağaçlar, hayvanlar, geyik, sincap, ne görmek istiyorsanız. Belki de şamanik hayvanlarınız. Ne yanınızdaysa onlara bir dikkat edin. Nasıl bir yerde bulunuyorsunuz? Kendinize bir bakın. Üzerinizde ne tür bir kıyafet var?
Kendinizi eril ve dişil dengelemek ve eril dişil parçalarımızı keşfetmek için kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Heyecanlı mısınız? Yoksa başka ne tür duygular var üstünüzde? Şimdi birazcık yolda ilerleyelim. Karşımızda çok ama çok güzel bir orman bizi bekliyor. Ormanın derinliklerine doğru lütfen yavaş yavaş ilerleyelim. Bu orman bizi içimizdeki erilin iz düşümü olan görüntüye, içimizdeki dişilin iz düşümü olan görüntüye götürecek bir yol. Rahat rahat ilerleyelim. Az ileride sağ tarafınızda bir ırmak sizi bekliyor olacak. Biraz burada dinlenelim. Irmağın yan tarafında lütfen oturun. Suyun sesini, kuşların sesini duymaya çalışın. <clears throat> Belki uzaktan bir ney sesi de size eşlik ediyordur. Şimdi bütün gün yaşadığınız veya daha önceden yaşadığınız, aklınızı sürekli meşgul eden her neler varsa şimdi küçük küçük kağıttan gemiler yapın ve bu ırmağı bugün yaşadığınız tüm olumlu olumsuz sizi etkileyen olayları lütfen ırmağa bırakın. Kağıdın üstüne istediğiniz gibi yazabilirsiniz veya sadece niyet edin, o şekilde ırmağa bırakın. Eril dişil keşfine çıkmadan önce üzerimizde bugüne ait olan her ne varsa şimdi hepsinden arınmaya niyet ederekten ırmağa tek tek bırakın lütfen. Ne yaşandıysa, sizi ne etkilediyse, bugüne ait veya düne ait veya geçmişe ait her neden kurtulmak istiyorsanız lütfen şimdi onları ırmağa, kağıttan gemiler yaparaktan veya sadece kağıtları ataraktan yazın veya niyet edin, doğrudan ırmağa bırakın. Sularla birlikte üzerinizde kalmış olan tüm olumsuz enerjiler Sulara karışsın. Ve gittiklerini, sizden uzaklaştıklarını lütfen fark edin. Tüm aklınıza gelen, sizle ilgili, sizle ilgili olmayan, ailenizle ilgili olan, yapamayacağınız, özellikle yapamayacağınız, sizin değiştiremeyeceğiniz her ne varsa onları da lütfen kağıttan gemiler haline getirin ve ırmağa bırakın. Artık her şeyden kurtulduysanız, rahatladıysanız, ormanın derinliklerine ilerlemeye devam. Ormanın derinliklerinde bir yerlerde çok güzel bir gene çayırlık alan sizi bekliyor olacak. Kendinizi serbest bırakın, gözlerinizi kapayın. Yeni gelenler için söylüyorum. Ormanın derinliklerinde çok güzel ışıklar altında bir alan sizi bekliyor. Ve bu çayırlıkta tam da istediğiniz gibi bir kulübe, ister taştan, ister ağaçtan, nasıl görmek istiyorsanız sizin bilinçaltınızdaki kayıtlara göre oluşmuş bir kulübe sizi bekliyor. Bu kulübeye şimdi uzaktan bakalım. Bu kulübede içimizdeki eril parça ve içimizdeki dişil parça yaşıyor. İçimizdeki erilin yansıtmasının bir iz düşümü olaraktan onu görmeye niyet edelim. Bir formda, insan formunda büyük ihtimalle veya istediğiniz bir formda görebilirsiniz. İçimizdeki dişilin yansıması olarak da dişili görmeye niyet edelim. Bu kulübede ikisi birden yaşıyor olsunlar.
Ve biz de sanki kendimizi dışarıdan inceliyormuş gibi içimizdeki iş erili ve dişili görmeye niyet edelim. Şimdi kulübeye uzaktan bakın lütfen. Dışarıda gözüken herhangi bir şey var mı? Kulübeniz nasıl gözüküyor? Kapısı var mı? Terası var mı? Hangi malzemelerden oluşmuş? Dışarısında neler var? Bahçesi, çiti veya çalışan, dışarıda gözüken herhangi biri veya bir şey var mı? Bu hayvan da olur, insan da olur, içimizdeki eril de olabilir. Lütfen biraz uzaktan kulübeyi inceleyin. Sizin gözünüze erilinizin ve dişilinizin yaşadığı bu ortam nasıl gözüküyor? Baktığınız zaman neler hissediyorsunuz? Bakmak sizi mutlu ediyor mu? Yoksa biraz tedirgin mi oldunuz? Dışarıda dolaşan birileri var mı? Hazırsanız şimdi biraz daha kulübeye doğru yaklaşabiliriz. Yavaş yavaş istediğiniz hızda veya kulübeye doğru ilerleyebilirsiniz. Lütfen çevrenizi de dikkate alarak, inceleyerek yolunuza devam edin. Kulübenin yakınlarından, terasından veya bahçesinden şimdi içeriye göz atmaya çalışın. Neler görüyorsunuz? Yine dışarıda olan birisi var mı? Veya içeriden sesler, görüntüler geliyor mu? Hazır olduğunuzda bu kulübenin kapısından şimdi lütfen içeriye girin. Kulübede rahatlıkla gezindiğinizi, bu kulübe aynı zamanda size de ait. Ve lütfen her odaya <coughs> baktığınızı hayal edin.
Şimdi rahatlıkla tüm dikkatiniz kulübedeki şeylerde olaraktan kulübenizi gezmenizi rica ediyorum. Gezerken de içinizdeki erilin iz düşümünü ve içinizdeki dişilin iz düşümünü, yansımasını bizlere gösterecek olan karakterleri de görmeye lütfen niyet edin. Kulübenin girişindesiniz. Sağınızda, solunuzda odalar olabilir. Banyo, mutfak, salon, yatak odası, ne görmek istiyorsanız hepsi olabilir. Lütfen şimdi salona doğru ilerleyin. Salonunuzda neler var? Kimler var? Neler yapıyor? Orayı bir inceleyin. İçinizdeki erile veya dişile rastladınız mı? Veya evin herhangi bir yerinde içinizdeki erilin yansımasına, içinizdeki dişilin yansımasına rastladınız mı? Önce içinizdeki erili arayalım. Tüm bu kulübeyi gezebilirsiniz. Eril nerede? Nelerle meşgul? Ve şu anda ne yapıyor? Konuşmak istediğiniz bir şey olursa ondan birlikte konuşabilirsiniz. Belki sormak istediğiniz bir şeyler vardır. Birlikte yapmak istediğiniz oyun, iş veya herhangi bir şey olabilir. İçinizdeki erille birlikte ne yapmak isterdiniz? Birlikte olmaktan zevk alıyor musunuz? Yoksa sizi tedirgin eden şeyler var mı? İçinizdeki eril nasıl gözüküyor? Kaç yaşında?
Ve görüntüsü nasıl? Baktığınızda sizde nasıl duygular uyandırıyor? Tüm bunları kafanızın bir yerine not edin. Eğer beğenmediğiniz bir şeyler varsa bu görüntü içerisinde veya beğenmediğiniz duygular varsa, şimdi sağ elinize sihirli bir değnek veriyorum. Bu değnekle birlikte o beğenmediğiniz görüntüleri tümden değiştirme hakkına sahipsiniz. Herhangi bir şey sizi üzdüyse, korkuttuysa veya rahatsız ettiyse veya değiştirmek istiyorsanız, şimdi sağ elinize verdiğim sihirli değnekle lütfen değiştirmek istediklerinizi değiştirin. Ne görmek istiyorsanız içinizden gelen en güzel şekilde değiştirin. Belki ortamda da bir şeyleri değiştirmek istersiniz. Her şey serbest. Burası sizin kendi çalışma alanınız. Ne isterseniz yapabilirsiniz. İçinizdeki erilden sonra şimdi yavaş yavaş içinizdeki dişili evin içinde, kulübenin içinde aramaya başlayın. Her yere bakmaya çalışın. İçinizdeki dişil nerede bulunuyor? Hangi odada veya mutfakta, yatak odasında, banyoda, o kulübenin neresinde duruyor? Nasıl gözüküyor? Baktığınızda sizde hangi duyguları uyandırıyor? Ona bakmaktan etkileniyor musunuz? Korkuyor musunuz? Endişeye mi kapıldınız? Mutlu mu oldunuz? Sizde ne tür duygular uyandı?
Üstü başı nasıl gözüküyor? Kendi nasıl gözüküyor? Tamamen sizin bilinçaltınızdaki dişilin yansımasını görüyorsunuz şu anda. Onunla birlikte olmaktan mutlu musunuz? Bulunduğu ortamda ne tür işler yapıyor veya yapmıyor? Onunla birlikte bir şeyler yapmak ister misiniz? Bir şeyler yapsanız ne yaparsınız? Neyi yapmak isterdiniz? Birlikte bir şey yapmaya niyet edin. Şimdi dişili alın ve erile doğru hep beraber gidin. Eriliniz ve dişiliniz salonda birlikte bir şeyler yapsınlar. Lütfen aralarındaki uyuma bakın. Eriliniz ve dişiliniz birlikte neler yapabiliyorlar? Huzurlu mu gözüküyorlar? Yoksa aralarında soğuk savaş mı var? Huzursuzluk mu var? Belki kavga gürültü. Her ne varsa, belki mutlular, çok güzeller, sevişiyorlar. Her neyse. Bunları görmeye çalışın. Nasıl oturuyorlar? Neler yapıyorlar? Birlikte eğleniyorlar mı? Kaç yaşındalar? Üzerlerinde neler var? Nasıl gözüküyorlar? Ve baktığınızda sizde ne tür duygular uyanıyor? Şimdi gene sağ elinize sihirli bir değnek vereceğim. Ve bu değnekle birlikte bu ortamda, bu eril ve dişilde beğenmediğiniz, değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey varsa onları değiştirmenize yardımcı olacak sihirli değnekle istediğiniz her şeyi istediğiniz formda değiştirebilirsiniz.
Neyi görmek istiyorsanız, ne olmasını istiyorsanız her türlü hakkınız var. Bedeninizi kullanarak istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Lütfen ortamı güzelleştirin. Kişileri güzelleştirin. İstediğiniz şekle getirin. Şimdi bu iki güç ve karakter tamamen size ait. Ve içinizde bir yerlerde gizli, saklı, bazen de açığa çıkar şekilde duruyor. İkisiyle birlikte nasıl eğlenmek isterdiniz? Neler yapmak isterdiniz? Birlikte nasıl zaman geçirmek isterdiniz? Şimdi lütfen her ikisine birden sarılın ve ikisine birden sizi destekledikleri için, sizi korudukları için teşekkür edin. İkisi de sizin içinizdeki bir parça. Onlara varlıkları için teşekkür edin. Tekrardan geleceğinizi söyleyin. Ve onları huzurlu bir şekilde kulübede bırakın. Yavaşça geldiğiniz yollardan, kulübeden geriye doğru yürüyelim. Ormanın içlerine doğru. Sol tarafınızda şimdi bir ırmak var. Orayı da geçelim. Yine o ilk geldiğimiz çayırlık alana varalım. Sağ tarafınızda şimdi ışıklı bir kapı açılacak. Bu kapıdan geçtiğinizde şimdiki hayatınız sizi bekliyor olacak. İçimizdeki erili ve dişili hatırlayaraktan, değiştirmek istediğimiz bölümleri de hatırlayaraktan, şimdi bu sağınızdaki ışık kapısından hazır olduğunuzda geçmenizi rica ediyorum. Hazırsanız şimdiki hayatınız bu andan itibaren sizi bekliyor. Geçtiniz mi?
Geçtiyseniz şimdi oturduğumuz yeri hissedelim. Sırtımızı hissedelim. Başımızı, ellerimizi, ayaklarımızı hissedelim. Hoş geldiniz. 3, 2, 1. Uyan.